Evet, görmek sözcüğü aşağıdakilerden hangisinde bir şeyin göz yardımıyla bir şeyin varlığını algılamak, seçmek anlamında kullanılmıştır? Bakalım, Gaziantep Kalesi'ni gördün mü derken ziyaret ettin mi diyor. Yanlış, eledik. Benim kim olduğumu göreceksin derken anlayacaksın, fark edeceksin anlamı var, eledik. Müsaitse Ayşe Hanım'ı göreceğim, ziyaret edeceğim anlamı var, eledik. Ama seni kütüphanede gördüm derken yani seni kütüphanede algıladım, seçtim anlamı var. O yüzden doğru cevabımız Bolu. Çevirmek sözcüğü yukarıda kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Bakalım. Bütün evi o çeviriyor derken yönetiyor anlamı var. Bir diyelim. Yoldan geçen taksiyi çevirdi, durdurdu. İki diyelim. Beni görünce başını çevirdi, yani başka yöne döndürdü. Üç. Kendisine verilen parayı çevirmiş, yani geri göndermiş. Dördüncü anlam. Radyonun düğmesini çevirip yeni bir şarkı açtı derken hareket ettirip döndürüp başka bir şey açmak anlamı. Beş. Yani beş farklı anlamda kullanılmıştır diyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çıkmak sözcüğünün açıklaması yanlış verilmiştir? Akşamüstü evden çıkarız, yani evden ayrılırız, gideriz. İçeriden dışarıya varmak, gitmek doğru. Fakülteden öğretmen çıktığı gibi işe hazırdı. Yani öğretmen çıkmak nedir? Mezun olmak. Bir meslek veya bilim kurumunda okuyup yetişmek, mezun olmak. Doğru. Eldiveni elinden çıkardı, sıyrıldı, ayrıldı anlamında doğru. Uzun dik merdivenli bir yokuşu çıktık derken yayılmak ya da duyulmak anlamı değil, aksine bir şeyin yukarısına doğru gitmek anlamı var. Cevabımız Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çekmek sözcüğü bir mesaj çekip derdimi anlattım cümlesiyle aynı anlamda kullanılmıştır? Bakalım. Pamuklu kumaşlar yüksek derecede yıkanırsa çeker derken küçülme anlamı var. Küçülür, eledik. Subay savaşta derhal bir telgraf çekip durumu anlatmıştı. Bakın dur, telgraf çekmek ve mesaj çekmek aynı anlam arkadaşlar. Cevabımız Bolu. Törende bayrağı göklere çektik derken göklere astık anlamı var. Dolabı çekip arkasını temizledi derken ise başka bir yöne doğru dolabı kımıldatma yani çevirme anlamı var. O yüzden doğru cevabımız Bolu oldu. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerden hangisinde terim anlamlı bir sözcük kullanılmıştır? Hemen bakalım. Zaman çok hızlı ilerliyordu. Herhangi bir terim anlamı yok. Terim anlam neydi arkadaşlar? Bir bilim, sanat veya spor dalına ait sözcüklerdi değil mi? Bakalım. Sahneyi ve dekoru düzenleyen görevlilere gözü çarptı. Sahne ve dekor neyin terim anlamı arkadaşlar bunlar? Tiyatro teriminin değil mi? Tiyatronun, te, tiyatro ile ilgili kelimeler. Beklediği an gelmişti, çok heyecanlıydı. Herhangi bir terim anlam yok. Büyük bir sabırsızlıkla oğlunu izlemeyi bekliyordu. Yine bir terim anlam yok. Doğru cevabımız ne? iki. Bolu.
Oturduğu sandalyede neredeyse uyuyacakmış. Neredeyse nedir arkadaşlar? Altı çizili sözcüğün bu cümleye kattığı anlam hangisinde vardır diyor. Neredeyse yani az kalsın anlamı var. Onu arayacağız. Bakalım. Dün gece uykuya çok zor dalmış. Herhangi bir az kalsın ya da neredeyse anlamı yok. Eledik. İyilik yapayım derken başını derde sokmuş. Bunda da yok. Çocuk az kalsın bisikletten düşüyormuş. Yani neredeyse düşüyormuş. Doğru cevabımız dolayısıyla Ceyhan şıkkı oldu. Yukarıda verilen cümledeki altı çizili hangi kelime mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Bakalım. Son romanı dün tanıtılan ünlü romancı, hayatını roman sanatına harcayan, edebiyatı ışık tutan kimliğiyle bilinirdi. Şimdi burada ünlü romancı derken tanınan romancı, gerçek anlam eledik. Hayatını roman sanatına adamış, yani roman dalında ilerlemiş. Bunu da eledik, gerçek anlam. Edebiyata ışık tutmuş. Şimdi edebiyata fenerle ya da mumla aydınlatmamış değil mi arkadaşlar? Burada edebiyata ışık tutmak anlamı mecaz olarak kullanılmış. Yani kendisinden sonra gelecek olanlara yol gösterici, aydınlatıcı bir şeyler yapmış bu yazarımız. Bilinirdi ise cümlemizin zaten fiili olarak karşımıza çıkıyor ve gerçek anlamda kullanılmış. Geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eş sesli sesteş bir sözcük kullanılmamıştır diyor. Bakalım. Kitabın sonunda özet bulunuyordu. Herhangi bir eş sesli sözcük yok değil mi? Kitap, son, özet, bulunmak göremiyoruz. Bakalım. Çayından bir yudum daha alıp manzarayı izlemeye devam etti. Çay kelimesi eş sesli değil mi arkadaşlar? Bir içtiğimiz çay var. Bir de içine girip yüzülen e, su birikintisi anlamındaki çay var. Bakalım. Yaz akşamları arkadaşlarla sahilde otururuz. Yaz bir mevsim adıdır. Bir de nedir arkadaşlar? Yazmak fiilidir değil mi? Diğer şıkka bakalım. Akşam yağan dolu meyvelere zarar vermişti. Dolu nedir arkadaşlar? Bir şeyin boş olmaması, dolu olması ve e, bir yağış stilidir. Dolayısıyla cevabımız ne oldu burada arkadaşlar? A şıkkı oldu. Kitabın sonunda özet bulunuyordu cümlesinde herhangi bir eş sesli kelimemiz yok. Geçelim. Sıcak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bana karşı uzun zamandır soğuk davranıyordu cümlesindeki soğuk kelimesinin karşıt anlamlısı olarak kullanılmış. Yani e, sıcak soğuk normalde hissedilebilen bir şeyken bir davranışa e, atfedilmiş. Dolayısıyla buna bakacağız. Yemeğin sıcak olduğunu unutup dilini yaktı. Yemeğin sıcak olması onun niteliğiyle ilgilidir. Eledik. Temmuz ayında başlayan sıcaklar Eylül'ün ortasına kadar devam etti. Buradaki sıcaklarda havanın sıcak olmasından bahsediyor. Bunu da eledik arkadaşlar. Fırından aldığı sıcak ekmeklerle eve koşuyordu. Nedir? Sıcak ekmek, yani ekmeğin sıcak olma durumunu belirtiyor. Gene eledik. Öğretmenimiz sıcak gülümsemesiyle keyfimiz yerine gelmişti. Şimdi gülümsememiz sıcak ya da soğuk olamaz değil mi arkadaşlar? Burada bir mecaz anlam var. Dolayısıyla sıcak gülümseme buradaki soğuk davranışın karşıtı olarak karşımıza çıkıyor. Doğru cevabımız Ceyhan.
Aşağıdaki cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi eş sesli değildir? Bakalım hemen. Olimpiyatlarda ülkemizi judo dalında başarıyla temsil etmişti. Şimdi dal nedir arkadaşlar? Bir ağacın e, e, dalıdır, dalı vardır. Bir de nedir? Dalmak fiili vardır. Bir de buradaki gibi sanat dalı vardır değil mi? Eledik. Eş sesli çünkü. Sazların arasında sıkışan balıkları yakalamak için çabalıyordu derken saz nedir? Bir müzik aleti anlamı vardır. Bir de otumsu bitkilerdir değil mi? Bunu da eledik. Yaşananlara bir ben anlam verememiştim. Ben nedir arkadaşlar? Bir kişi zamir anlamı vardır. Bir de nedir? Cildimizdeki küçük noktacıklı beneklere deniriz değil mi? Küçük cilt lekesidir. Yine eledik çünkü eş sesli. Yolduğu fasulyeleri tarlanın köşesine topladı derken ise tarla herhangi bir eş sesi yoktur. Doğru cevabımız Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde Türkçe karşılığı olmasına rağmen yabancı bir sözcük kullanılmıştır? Neydi bunlar arkadaşlar? Dersimizde görmüştük. Mesela jenerasyon, optimist, pesimist gibi gibi kelimeler değil mi? Bunlara bakalım. O her şeye rağmen iyimser bir insandı. Bütün kelimeler Türkçe değil mi? Yabancı sözcük yok. Eledik. Ailem bana bir laptop aldı. Ha, laptop neydi arkadaşlar? Dizüstü bilgisayar değil mi? Burada laptop direkt İngilizce olarak karşımıza çıkmış. Demek ki doğru cevabımız Bolu. Diğer şıklara da bakalım. Yarı zamanlı bir iş bulduğuna seviniyor. Yarı zamanın yabancısı neydi arkadaşlar? Part time. Bizim kuşak böyle değildi. Bu da neydi arkadaşlar? Jenerasyondu değil mi? Ama bunlar Türkçe anlamıyla verilmiş. Laptop ise İngilizce olarak yani yabancı anlamıyla karşımıza çıktığı için on bir Bolu. on ikiye bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soyut anlamlı bir sözcük kullanılmıştır? Soyut anlam neydi? Ee, hisleri, dokunamadığımız, e, duyu organlarımızla algılayamadığımız kavramlardı değil mi? Bakalım. Onu hayatta tutan tek şey umudu, aa, umut değil mi arkadaşlar? Umut nedir? Soyut anlamdır. Demek ki on iki Adana. Ama diğer şıklarımıza da hemen hızlıca bakalım. Ödevlerini zamanında yapmıştı. Hepsi somut anlam. Kuzenleriyle dışarı çıkmak için izin istedi. Somut anlam. Düştüğü için dizleri acıyordu. Yine somut anlam. Bunlar somut anlamlı arkadaşlar. Ama A şıkkındaki umut kelimesi soyut anlam. Dolayısıyla cevabımız Adana. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tüm sözcükler somut anlamda kullanılmıştır? Hemen bakalım. Sevginin bedelini ağır ödemişti. Sevgi soyut anlamdır. Eledik. İnsanlığın sonu geliyordu. İnsanlık soyut anlamdır. Eledik. Yüreğimin acısı ne yapsam geçmiyordu. Yürek acısı soyut anlamdır. Eledik. Ama gözlerinin rengi yeşildi derken bütün kelimeler somut anlamlı. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kara sözcüğü soyut bir kavramı nitelemektedir? Hemen bakalım. Kara gözleriyle bana bakıyordu. Kara göz nedir arkadaşlar? Somuttur değil mi? Yani bir kişinin gözlerinin siyah olmasıdır. Eledik. Yine kara bir eldiven almış. Kara eldiven ne? Yani eş anlamlısına bakalım. Siyah eldiven. Bu da somut. Eledik. Gömleğinde kara bir leke vardı. Yani kara bir şey olmuş gömleği, gömleği kirlenmiş. Bunu da eledik. Kara bahtın zamanla daha iyi olacak derken kara baht yani talihi, kaderi karaymış. Biz bunu göremeyiz. Dolayısıyla bu soyut anlamda kullanılmıştır. Cevabımız Denizli.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim açıklamasıyla birlikte verilmemiştir? Hemen bakalım. Hep onun bunun sırtından geçiniyor, geçimini başkalarından sağlıyor. Geçimini başkalarından sağlamak anlamına gelen deyimimiz başkasının sırtından geçinmektir. Dolayısıyla anlamı verilmiş, eledik. Bu yapılanları kimsenin midesi kaldırmıyordu. Midesi kaldırmamak bir deyimdir. Ancak burada anlamı verilmemiş, cevabımız Bolu. Diğerlerine de bakalım. Paraya para dememek, işinden çok kazanmak, kazancının iyi olmasıdır. Bunu da eledik. Herkese parmak ısırtmak, insanları günden güne şaşırtmaktır arkadaşlar. Bunu da eledik. Doğru cevabımız Bolu. Çünkü midesini kaldırmamak, yani bir şey içine sinmiyor, ona kötü geliyor anlamında ve bu anlam burada verilmemiş. O yüzden doğru cevabımız Bolu. Hemen on altıya bakalım. Yaşlılık sebebiyle veya sağlığı büsbütün bozularak çalışamaz duruma gelen kişiler için nokta nokta deyimi kullanılır. Boş bırakılan yere aşağıdaki deyimlerden hangisi getirilmelidir? Buraya uygun deyimi bulacağız arkadaşlar. Bakalım. Elden ayaktan düşmek, görmezden gelmek, gözden düşmek, insafa gelmek. İnsafa gelmek nedir? Bir kişiye vicdanlı davranmak, eledik. Gözden düşmek nedir? Bir kimsenin favori kişisi olmamaktır. Görmezden gelmek ne demektir arkadaşlar? Yok saymaktır. Elden ayaktan düşmek nedir? Yaşlılık veya herhangi bir sebeple sağlığının bozulması ve çalışamaz duruma gelmesi ile ilgili bir kullanımdır. Dolayısıyla on altıncı sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Karışanı çok olan işlerden sonuç güç alınır anlamında kullanılan atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Yani bu bizim atasözümüzün anlamı arkadaşlar. Bu anlama sahip atasözünü buluyoruz hemen. Yalnız taş duvar olmaz. Ne demek arkadaşlar bu? İnsan tek başına yetersizdir. Başkalarıyla bir araya gelirse daha yararlı olabilir. Bu atasözümüzü bu şekilde açıklayabiliriz. Ama yukarıdaki anlamı taşımamaktadır. Dolayısıyla eledik. Toprağı işleyen ekmeği dişler ne demektir arkadaşlar? Çalışan alandaki tüm gerekliliği, tüm sorumluluğu yaparsan eğer karşılığını da alırsın. Yani emek olmadan yemek olmaz gibi de diyebiliriz. Bunu da eledik. Dostun attığı taş baş yarmaz. Dost nedir arkadaşlar? İyi arkadaşlarımızdır değil mi? Bizlerin iyiliğini için konuşan, iyiliğimize şeyler söyleyenlerdir. Dolayısıyla dostun attığı taş baş yarmaz derken de dost iyilik düşündüğü için onun sözleri bizleri incitmez anlamına geliyor. Bunu da eledik. Ama C şıkkında horozu çok olan köyde sabah geç olur. Tam da bu atasözünün anlamını karşılıyor. Yani horozu çok, karışanı çok ve bu nedenle sabah çok geç oluyor. C şıkkı diyoruz ve geçiyoruz. on sekize. on sekizde ne diyor? Terim anlamlı bir sözcük kullanılmamıştır. Hemen bakalım. Şiirin dize sonlarındaki uyakları bulamıyordu. Şiirin dize sonlarındaki uyakları. Dize ve uyak şiire ait terim anlam değil mi arkadaşlar? Eledik. Eve girer girmez yemek yedi. Herhangi bir terim anlam taşıyan kelime yok ama bekletelim. Diğer şıklara bakalım. Ressam tuvalinde farklı renkler kullanmayı tercih ediyor. Ressam ve tuval resim sanatına ait terim anlamlar eledik. Jeoloji mühendisleri fay hatlarını inceliyordu. Bu da coğrafya Ya ait terim anlamlar. Bunu da eledik. Doğru cevabımız Bolu oldu arkadaşlar. Hemen on dokuza bakalım. Bebekler çiçeği insanlığımızın, güllerin en hası, en goncası, sarışın bir ışık parçası kimi, kimi kara bir üzüm tanesi. Yukarıda verilen dörtlükte hangi söz sanatı kullanılmıştır? Bakalım. Burada bebekler çiçeğe, güle, goncaya, sarışın bir ışık parçasına ve kara bir üzüm tanesine benzetilmiş değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla cevabımız Denizli. Konuşturma neydi? Herhangi bir varlığı konuşturmak. Kişileştirme neydi? İnsana ait bir özelliği doğaya da varlığa vermek. Abartma neydi? Bir durumu olduğundan fazla duygu durumuna büründürerek, abartarak anlatmak. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Hemen son sorumuza bakalım. Numaralandırılmış cümlelerin hangisinde birden fazla benzetme yapılmıştır? Bakıyoruz. Benzetme neydi? Bir şeyi bir başka şeye benzeterek anlatmaktı değil mi? Zavallı adam filozof gibi düşüyor, düşünüyordu. Filozof gibi bir tane benzetme var. Ata dost gibi bakmalı, düşman gibi binmeli. Dost gibi, düşman gibi burada iki benzetmemiz var. Roma'nın bütün sokaklarını avcumun içi gibi bilirim. Avcumun içi gibi bir benzetme. Ana gibi yar olmaz derken de bir adet benzetmemiz var. Dolayısıyla doğru cevabımız Bolu arkadaşlar. İkinci cümlemizde iki benzetme var.